Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ağlamıyorum. Ben gözüme bir şey sıktım. Dudağım kanıyor, şakası yapacağım. Yani bir şey atarak <laughs> ağlayabiliyorum ben çabucak. O yüzden şimdi hadi atalım, ne yapacaksak. Şunu atalım. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Ne oldu yine? Ne oldu kız?
Neyse.
Niye kuduruyorsun?
Şaka.
Döveceğim seni en sonunda.
Oldu. Ay. Çok iyi. Ama çok inandırıcı olmamış ama ya. Kurumuş bir daha. Ağlamış gibi yaptım yemin ederim ya. Çok iyi oldu. Birinci şakamız şey yaptı. Şimdi bunu çıkartalım. Ay burnumu da sileyim. Çöpe atayım ama. Oh, kolum çöpe vurdu. Ama annem çok kızdırdık bu şakada. Neyse boş ver ya. Hemen buluruz. Annem ne yapayım, başka şeyle çıkmıyor. Makyaj çıkartıcısıyla çıkıyor. Birazdan sakız şakası yapacağım. Hazırladım. O yüzden ellerim boya. Bence çıktı. Fark edilmiyor. Şöyle ağladım. <laughs> Gerçek ağladım bu arada. Bir yerim vurmadı. Şu vurduğum şeyi alayım. Ay, bir dakika buradayım. <laughs> Ben iyiyim. Al şey aseton bu arada. Evet, şimdi diğer şakamız sakız. Yeah. Sakız alıp geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, biraz ben de çevirdim. Hiç olmamıştım. Ama bu kesinlikle olacak. Önümden bir sürü boya çıkıyor çünkü. Şimdi hemen annemi çağırıyorum. Anne! Bir dakika. Gelsin. Öyle başlatayım. Evet, hadi çağırıyorum. Anne!
Evet.
Sakız ister misin?
İstemem.
Neden? Hadi gel gel.
Geliyorum dur. 2 dakika bekle, geliyorum.
Tamam. Ben şu ağzımı sileyim ya. Al. Bir şey yok anne. Al.
<laughs> Dur üfleyeyim.
<laughs> At at. Ne?
Döveceğim seni. Az kaldı.
Şaka gün boyu şaka. Gün boyu. Evet arkadaşlar, kışkırtmamızın sonuna geldik. Lütfen like atın. 50 bin istiyorum ya. 50 bin lütfen. Ya da 10. Çünkü sizden çok şey istemek istemiyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Bu kadar. Devam gelmesi için 10 bin istiyorum. Unutmayın. Beğendiyseniz de.